İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, 6 ilde terör örgütüne düzenlenen Bozdoğan 31 operasyonlarında 38 örgüt üyesinin yakalandığını açıkladı. İçişleri Bakanı Yerlikaya sosyal medya hesabı üzerinden 6 ilde DAEŞ terör örgütüne yönelik düzenlenen Bozdoğan 31 operasyonlarının detaylarını paylaştı. Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Başkanlığı ve Terörle Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde ve İl Emniyet Müdürlükleri tarafından Adana, Aydın, Çorum, Gaziantep, Kayseri ve Mersin'de 38 bölücü terör örgütü üyesi yakalandı. Operasyonlarda çok sayıda dijital materyal ile çok miktarda döviz ve Türk lirasına el konuldu. Operasyonları gerçekleştirilen polisleri tebrik eden Bakan Yerlikaya, teröristlerin hiçbirine göz açtırmayacağız. Güvenlik güçlerimizin üstün gayretleriyle milletimizin huzuru, birlik ve beraberlik için mücadelemize kararlılıkla devam edeceğiz ifadelerini kullandı.